Merhabalar. Bugün İstanbul Arnavutköy Balaban'dayız yine. Balaban'da 136 ada 72 parsel imarlı arazimizin çekimini yapıyoruz. 200 metrekare. Arazimiz görmüş olduğunuz gibi yerleşim alanı içerisinde. Yan tarafında bu şekliyle komşularımızı göreceksiniz. Elektrik, su, doğalgaz hatları. Köy içi bir yer. Yeri belirli. Araçla üzerine kadar gidebileceğimiz yolu mevcut. Şu şekliyle göreceksiniz arkadaşlar. Arabamız yaz kış üzerine kadar gelebiliyor. Detaylı resim ve videoları drone ile paylaşacağım. Alan müşterilerimize şimdiden hayırlı olsun.